Değil o.
Oh yeah, let's go.
Selam.
Uğur yapma Uğur. Bak daha başlar başlamaz.
Birader.
Ya pissiniz oğlum siz. Ağzıma sıçtınız ya. Ya vallahi yok böyle bir şey ya.
Baturay havaya uçtu. Yanlış Baturay'a çarptım.
Abi. Bir de girdiğim yere bak ya.
<laughs> Baturay üstü uçtu.
Aa gittiler. Vallahi gittiler ya.
Aa.
Tamam Ahmet'i siktim.
Kimdi o?
<laughs> Gördüm onu.
Salak. Hadi sen sen git lan.
Bekle bekle.
<laughs>
Aa burada burada fake var galiba. Aa geldim lan. Niye böyle low, low oldunuz?
Enes sağ olsun. Enes sağ olsun.
Ha siktir. Woo! Uçacak biri. Enes uçtu.
Aa, beni yoldan çıkardı amına koyayım.
<laughs> Enes uçtu.
Karşı yola gittim.
Kanka yanlışlıkla kıçına ufak bir dokunuş yaptım. Aa Muhammed güle güle.
Yanlış yoldayım. Yanlış.
Hmm. Ah siktir, dönemedik.
Oğlum biraz geçin aksiyon olsun, gelmiyorum geç ya.
Uğur yanlış yere girdim.
Beni yanlış yola attılar ya.
Yo aksiyon olsun kanka.
Kanka dur.
Sıkılıyorum.
Yapma.
Yanlışlıkla <coughs> boğazım kaşındı lan.
Ahmet gel, saldım birinciliği.
Dönemememiz lazım.
Ne birincisi lan oğlum, beni yan yola attılar.
<laughs> Kanka ya.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Öyle kötü bir dönüş olabilir mi yani?
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Adamın en kötü dönüşüydü yani.
Evet.
Berk,
Oğuz birinci lan.
Kanka dur.
Ben
Heh, ben ona yetişeyim de bir.
Berk'i trolledim birader.
ben geliyorum sana.
Hayır onu bırak kanka, araban Hot Wheels arabalarına benziyor. Çocuk arabası gibi.
Ya biliyorsun.
Evet.
Çünkü oyuncak araba gibi, çok çirkin.
<laughs>
Ben oyuncak arabayım.
Sen Fenerli miydin ya?
Evet.
Vay be.
Efsane dönüş yaptım ya.
<laughs> Ben bok gibi döndüm. Dur. Vuramadım lan. Vurdum da hiçbir şey. Oha Oğuz'a bak.
Neden?
Etrafın amına koyuyor Oğuz. O pembe arabasıyla.
<laughs> Açılın lan, buranın prensesi benim
Az siktir.
Baturay bir dönemiyorsun.
birader.
Ya Uğur ağzına sıçayım. Oğuz senin de ağzına sıçayım.
Amacım buydu.
Arabanın rengine sıçayım senin.
Adam sur yetiştim sağ ol.
Her şeyinize sıçayım.
Canım.
Ne sıçtım be.
Buraya gel bırak.
<laughs>
Her şeyime küfret, arabamı bırak.
Neyse gel.
Arkamdan Muhammed bayağı geriden geliyor. İyi, iyi.
<laughs> Merak etme birazdan geleceğim.
Son, sonuncu olmayız belki. Bekle lan, ben daha uzun rüzgarını almadım.
Aha, Aa, Baturay'cım kaç checkpoint olduğuna bakar mısın be?
E, olsun, bakmayalım. Moral, moral bozmayalım.
E, altmış.
Salak! Kaza yapıyorum bari. Oha adamı kurtardım, hayatını kurtardım resmen ya.
Selam.
Bir de piç benimkini batırıyor ya. Ya tam bir gözsün oğlum sen.
Ah.
Oğuz sen tam bir gözsün.
Selam ol.
Sağ ol canım, o senin götlüğün.
Tamam.
Hayatını kurtardım senin.
Uğur yavşak Uğur.
Birlik bilerek olmasa bile kurtardım yani.
Ben amına koyarım lan.
Abi ana.
Takla attırdım onu.
Göt ya.
Saydım var. Adamsın sen.
Bekleyin oğlum, sizin ağzınıza sıçacağım.
Uğur'a bir koydum yamuldu.
Ha geçtim lan. Üçüncü oldum.
Ben yaptım lan.
Sen yan yolda kal. Çarp çarp çarp.
Şuradan sola döneceğiz.
Hayır.
Amına koyarım.
<laughs> Kanka helal olsun.
<laughs>
Tüplere dikkat et.
Arabası oyuncak oyuncak araba.
Ne yapıyorsun lan?
Tüplere dikkat et. Geçmeye çalışıyorum.
Beni niye itiyorsun?
Kanka tüpe çarpacaktın.
Berk Allah cezanı versin.
Aa, çarptı.
Ben de çarptım.
Şu anda ağzını sikeyim. Oha!
Ne oldu?
Oha! O bariyerler o kadar kuvvetli miydi?
Neler var lan? İyi. Ananı
Harbiden.
<laughs> O da çarptı. <laughs> Abi bariyerlere bak.
<laughs>
Ben
Hayatımı kaydırdı ya.
sen söylemeseydi benim de hayatım kayıyordu.
Abi yok böyle bir şey. Hayvan gibiler.
Sikim onu öyle, onu oraya koyun amına koyayım.
E, Baturay çarpmayacağım, Baturay çarpmayacağım.
Ya Muhammed. Tamam güzel. Korktum. Fren yapacaktım az kalsın.
<laughs> Sen de çarpma.
Allah dur, şurada tarafa geçiyoruz. <laughs> Ama yine de her türlü alabilirsin ya.
Yok geçip buradan geçiş var.
Hala bariyer mi var oğlum?
Evet.
Bu ne lan? Her tarafı polis.
Asiktir Enes ya, Enes ya.
Amına koyayım.
<laughs> Enes'e uymayın ya.
Oradan gidin.
Of, kayaya çarptık Enes'le beraber.
Ne? Ne var lan burada?
Abi ters döndüm.
Ha.
Ters döndüm.
Merhaba.
Ters döndüm, araba
Ya.
Kanka dur, dur, sakin ol, sakin ol.
Amına koyayım, mayın tarlası mı? Bu nasıl map ya?
Niye böyle yol?
Oha!
Aynen.
Kanka dur. <laughs> Üstümden geçtin.
Hayır! Tak tak!
Çılgınlar gibi, aha.
Ahmet yardım et Muhammed.
Çılgınlar gibi uçtu.
Abi
Aa, sağdan düştün değil mi?
Bence burada çarpmayın. Bence burada sakin olun. Uçmayın aşağı, tamam mı? Uçan var mı?
Tamam. Ben, ben içeri giremedim.
Yok. Enes ufak bir kaza yaptı ama uçmadı.
Düzelt abi.
Bariyerlerden içeri gire... Oradan değil Uğur, oradan değil.
Bakın gençler, kendi ekranımı bir de onları göstermeye çalışıyorum. Ne kadar iyi bir kayıtçıyım değil mi?
Kayıtçı.
Geliyorum.
Çok çok kaliteli videolar için N D N G. Oh yeah.
Kamerayı düzelt. Heh. Abi çok fark attılar Muhammed lan.
Az siktir, sakın uçma, sakın uçma.
Aynen aynen.
Tamam. Enes yavaşla Enes.
Oğuz bile o kadar gitti lan. Hemen.
Bilene lan yavşak.
O C o
Benim için
Abi. Aaaa!
O S
Enes bayağı yavaşladım, yavaşladım yani ben sıçtım ben.
Hadi.
Ben sıçtım abi.
Benim araç bildiğin suya battı lan.
Benimki de batacak, bakalım çıkabilecek mi?
Muhammed.
Çıktı. Helal olsun sana. Helal olsun T yirmi.
E, hadi.
D N F değiliz.
Kanka sen lag'a girdin bayağı be.
Hadi oldu be.
Fırladın, ışınlandın.
Bence onlar geçeceğiz Uğur.
Boğulan var mı?
Hayır.
Aaa, checkpoint az kaldım.
Kanka olan yok da W'ye basınca oluyor zaten.
Tamam güzel. Ha, bitiyor burada. Burada bitiyor.
Abi en
Bitti.
Şeye geldik.
azından D N F diyelim. O da bir şeydir.
Has siktir, has siktir, sakın, sakın, sakın.
Ya.
Aa, işte bu be. Son anda oğlum. Vallahi son anda. Zor tutundum.
Ne var lan orada?
Tipine sıçayım senin, giydiğin kıyafete sıçayım.
Baturay'ı Baturay'a üzüldüm ben.
Mayoyla geziyor amına kodumun.
Yağmurda bir de.
Allah'ın manyağı ya.
Ya.
Abi hem de üç versus iki he.
Sniper. Hadi bakalım.
Yavşak Mervan yüzü.
Onlarda helikopter var, bizde sniper, hadi gençler.
Beyler yapabiliriz.
Vallahi sıçtık ha.
Burada niye füze var?
Şu roket var.
Vallahi sıçtık.
Baturay.
Patlattığı için.
Roket.
Ne var?
Beyler patlıyorum.
Bir sen sür. Sen sür. Sen sür.
Sniper sal.
Patlatma salak, patlatma.
Beyler kaçın.
Lan gelsin.
Kanka sürelim de silah bile yok bunun.
Aa, aa, Uğur
<laughs> Kafayı
<laughs> O ne lan?
Gel, gel.
saldırıyor, saldırıyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Ha, tamam.
Ne oluyor oğlum? Çıldırdınız mı kendi kendinize? Ne oluyor?
O Enes, Enes yangın aldı,
Bina yanıyor etraf.
Alev aldı ya abi.
yangın aldı. Enes
Aa öldüm. <laughs>
Tövbe tövbe. Ne yaptın Enes?
Yani.
Kanka ne yaptın?
aldı. Yangın çıktı.
Harbiden mi?
Vallahi
<laughs> Aha.
Dur lan dur.
Abi etrafta düzgün helikopter yok mu ya? Vah, hepsi de aynı.
Kaçın lan.
ateş sönmüyor.
İn lan aşağı in.
İnme inme.
Allah Allah.
Dur şuradalar, tepedeler.
Abi ben...
Uğur git git, bir şey olmuyor.
Hadi.
Oh.
Tepedeler, bakalım neredeler.
Abi iyi patladı ora.
Geçmişiz. Uğur arkamızdan geliyor Uğur. Uğur arkamızdan geliyorlar.
Evet. Tamam. Nerede? Bakayım.
Buradalar, buradalar.
Abi patladı.
Bizim Allah kahretsin, bizim ne yapmamız gerekiyor?
Ekran sallandı. Bilmiyorum.
Tam olarak.
Sanırsam kafasına indireceğim.
Aa!
Oha, çok iyiyim.
Allah.
Çok iyiyim. Bir daha indirdim.
Abi.
Hadi gelin.
Tüpe vur. Tüpe patlat. Patlamadı. Allah kahretsin.
Hadi.
Çekil. Aa, öldü.
<laughs> Hadi be
Öldü.
Hadi.
Aynı anda öldünüz.
Berk'in çok az canı kaldı.
Hayır.
Aa öldürdün, helal olsun.
Aynı anda öldünüz ya.
Aa.
Abi hadi kalk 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 kalk.
Abi göğsümü bu şey e,
<laughs>
Gel.
göbeğime sapladı.
Hayır hayır. Hayır.
Hadi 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 hadi. Of! Pervaneyle biçtim be. Pervaneyle biçtim be. Oh yes.
Bu acayip ya.
Oğuz sakın yanımızdaki füzelere sıkma Oğuz.
Sana ne lan, sıkacağım.
Oğlum sadece bir tane sık.
Ben sıkacağım.
Bu bak bu.
Hepsine sıkacağım.
Lan bir daha almıyorum lan seni.
Bir tanesi de çok zevkli oluyor bir tanesi sıkınca.
Bir daha almayacağım lan seni videoya.
Yavşağa bak, sana ne lan? Senin videon mu?
Sa evet.
Hadi gençler hadi şöyle
<laughs> Senin videon mu diyor ya? Sıkma sakın.
Helikopter nasıl saldırıyor amına koyayım?
Kanka bak.
Baturay yaptığı gibi
Pervane.
Enes izlemedi ki benim nasıl öldürdüğümü.
Pervane.
helikopteri üzerimize bindirdi.
Çeksene oğlum şunu.
Pervaneyle ezdim amına koyayım ben onları.
Ha.
Beni de şey Oğuz bıçakladı.
Abi üç tane helikopter gelecek ayrı ayrı ya.
Kanka ne yapacağız ya?
Oğuz keşke sen de bundan sonra sen de ayrı helikopter al. En kötü gider kafalarını indirirsin.
Kanka ben...
Niye beni hedef alıyorum bir dakika.
Hedef sensin birader. Oğlum üç tane ya, bu ne ya?
Abi çok kötü nişancıyım ya. Bu ne harbiden ya?
Ben değil Tayfun.
Sıçarım ağzına sıçarım, böyle iş olmaz ya. Amına kodumun ballısı. Kötü gülüşü yapıyor bir de.
Bak bak baliciye bak, kodumun balicisi, ne yapıyorsun lan orada?
Lan üstüme iniyor amına koydum lan.
<laughs> Hadi hadi hadi.
Bir saniye ya.
Ya oğlum şunu yapmak zor.
Has siktir. Oha oha. Oha.
Ne yapıyorsunuz? Sus ya.
Hadi bitirelim şu işi.
Özür dilerim. Sus.
Sus lan.
Oğuz ayrı helikopter al.
Yok.
Tamam tamam.
Sonra tüpe kafa at abi bak.
Sen füzeyi kaptı.
Tamam tamam.
Direkt tüpe kafa at.
Sıcak gibi.
Enes füzeye sık sen de. Sen neden gidersin Enes?
Sıkma da bunu alalım, onları öldürelim.
Hayır. This is broken.
Arkandakini aç.
Can I... Ha. Ha, oraya not yazmışlar galiba.
Oğlum çok korktum lan.
<laughs>
Oğuz, Oğuz başarabilirsin.
Çocuk sus lan.
Ya nereye başladın?
Binaya çarpıp patlayacak mısın gibi bir his var içimde Oğuz.
Bak amına.
Yaparım. Bak gaza getirme, yaparım.
Evet, ne yapıyorsun?
Lan sus.
Bence helikopter atlayıp bizi öldürmeye çalışın.
Asittir. Artist vurdu beni.
Zaten ben...
Enes yanlış yerdesin Enes.
Noktayı vurdum.
Evet vurdun beni.
Abi.
Bir öldürdüm.
Yarrağımı ye Enes, tamam mı? <laughs>
Ya. Ah.
Nerede?
Allah'ım yarabbim ya. Of. Her şey Oğuz'a kaldı.
Abi yanından geçiyor.
Hadi oğlum.
Tamam.
Oğuz demin ben demin ben öldürmüştüm
Amına koyayım.
Nerede lan göremiyorum.
Oğuz.
Tepede tepede tam tepemizde.
Oğuz ne yapıyorsun Oğuz?
<laughs>
Oğuz helal olsun Oğuz. Helal olsun. Kıçıyla patlattı. Niye atlıyorsun Allah manyağı?
<laughs>
Öldün amına koyayım.
Aşağı düştü, aşağı düştü.
<laughs> Tipe bak. <laughs>
Hayır ya.
Ya Oğuz niye atladın?
Sezaryen akıllısı.
Oğlum karşı takımda demiyorum.
Hmm.
Geri zekalı mısın? Muhammed diyorum.
<laughs>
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 Allah Allah. Gel kapıştıralım şunları Enes.
Orada
Gel kapıştıralım.
Haber.
Gel.
Muhammed neydi? Muhammed neydi ya?
Şempanze.
Bence direkt yavşaktı Muhammed.
Şempanze. <laughs> Vay be.
Güzel.
İyi vallahi helal olsun.
Yalnız ben bayağı az kurşun aldım. Neyse yeter bu ya.
Oğuz ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ölüyorum.
Abi şuraya çıkmak istiyorum da korkuyorum ya.
Tamam.
O, o kimdi?
İnsan gibi.
Enes de
Ne yaptınız?
Ölüyordum, adam beni öldürüyor.
Helal olsun Enes. Ha geliyorlar.
Enes gel lan buraya Enes. Neredesin? Neredesin lan? Neredesin oğlum?
Gel lan buraya.
Kaçarsak daha güzel olabilir.
Of vurdum.
Helal.
Ben gidiyorum, kaçıyorum.
Yavşak kaçma lan.
Neredesin Enes?
Karı kafa gel buraya.
Bir daha vurabilirsem ölebilir.
Kaçtı ya.
Aslında ölmez.
Enes.
Oğuz arkanda Oğuz.
Nereye kadar kaçtın?
Oğuz arkanda Oğuz.
Birader o kim ya?
Enes. Lan vuramadım be.
Vurdum, vurdum.
Kimin akıllarını yaptın?
Helal olsun.
O helikopter.
Ay manyak.
<laughs>
Oğuz oradan acilen çekilmen <laughs> gerekiyor Oğuz.
Oğlum.
Lan abi senin balına sıçayım.
Aa, yapamadım.
Ya sizin balınıza sıçayım, yok böyle bir şey abi ya.
O neydi abi?
<laughs>
<laughs>
Muhammed gördün mü ölüşünü?
Gördüm gördüm.
Enes in lan aşağı. Erkek sen in lan aşağı.
Gel lan amına kodum.
<laughs>
Oğuz yanıyor amına koyayım.
Şaka yaptım.
<laughs>
Aaaa!
<laughs>
Aha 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 patlamıyor da he.
Ana bıçak.
Hadi Oğuz. Hadi Oğuz. Hadi Oğuz.
Gel lan, bıçağım yok benim.
<laughs> Çıplak manyak öldün.
Bak bak bak. Şerefsize bak. V S atıyor.
Aa indi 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 indi.
Suya mı indirdin lan uçağı?
İndi. Aha.
Oğlum kaç kişi bunlar?
Aha. Aha öldü. Muhammed öldü.
Muhammed,
Muhammed öldü. Lan Enes'i dövemedin mi ya?
<laughs> Tekmeyle.
Ya birader Muhammed şerefsizlik yaptı.
Muhammed pervane kafama attı. Ne yaptın lan orada?
Ya oğlum ya.